En iyi ayak ünlüler.
Allah Allah.
Bu ayıp olmasın ya şimdi. Ayak
Abi koyulmuş.
Olmaz da.
on altı iyidir. on altı
Onun yenge herhalde yok herhalde yine.
otuz iki ayak.
Yo. Yok ki öyle bir şey.
Yenge herhalde yok. Ayak çözelim diye geldin çünkü Discord'da.
Bu ne?
Bu ne ya? Böyle mi pozlan hepsi?
E ne anladım ki ben bundan? Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Daha
Bu gurme bir test ama bu. Mesela bu fotolardan bilirler zaten.
Abi,
Ben pek anlamıyorum. Sol derim ama yani.
Demet Evgar'dı ben değil mi? Ne?
Büyük bir hata. Sol.
Abi ikisi, ikisi de yapalım.
Sağ,
Ya İrem Derici'nin ayak kokuyor olabilir. O yüzden sol diyeceğim. Ya.
<laughs> Abi eksi.
Bu test tehlikeli gibi biraz ama.
İyi Ya.
Evet abi.
Salalım bence bunu.
<laughs> Bence bu testi salalım yoksa davada yiyebiliriz. Anladım, her şey olabilir.
<laughs> Anladım.
Ha, tecrübe diyorum sol.
Net sol.
Abi hiçbir şey gözükmüyor ki ya.
Ya sen ne olsun istiyorsun ya?
Abi çok piksel piksel yani, anladın mı? E ne görüyorsun ki? Ne anladın şimdi? Soldaki bildiğin fırın küreği gibi.
Sağ.
Baksana şuna abi.
Bu kötü. Bu iki fotoğraf kötü.
Bu test çok sıkıntılı ya abi.
E test koymuşlar, çözüyoruz abi testi. Ne yapalım? En iyi ayağı seçiyoruz. E, en iyi ayağı, ayağı güzel olanı seçiyoruz yani şu anda.
Yakmalık hata.
Yani kimseye kusur bulmuyoruz ki.
Seçmediklerimizin demekti ki ayağı kötü.
Mine Tugay abi.
Abi Mine Tugay.
Bitti.
Şampiyon.
Nasıl bitti ya?
Ee, Zeynep Tuğçe Bayat, Deniz Baykal.
Beyaz Hocadan mı aldı seni?
Ee,
Beyaz Hoca evet. Solda da hal
Çok detay yorum yapmayın yine de siz.
Bence de.
Hal hal.
Sağ sağ. Sağ iyi.
Çok zor.
Bu taraf daha şey geldi. Ben bu arada ayak
Tugay
gibi seçmiyorum sanki. Totale bakarak seçiyorum gibi.
<laughs>
Bitsin diye hızlı seçiyor bir de ya.
E seçtik ya.
Aa.
Enteresan.
Eledin abi.
Beyaz Hoca'dan dolayı
Ya öyle bir günüme denk geldi diyelim bugün.
Mami teşhis yok mu buna Mami?
Bu abi bundan teşhis bulamam ben.
Bugün öyle bir günüme denk geldi yani. Ne yapayım? Oğlum bu site ne kadar ilginç testler olmaya başlamış ya.
Oh, oh, oh.
Bir dilek hakkın olsa diyordu aslında.
Başa sarıyor gibi.
Evet.
Evet, evet başa sarıyor.
Benim anlamam için bir üç turda en güzel kalça.
Ha, yok.
O da, o da güzel test. O da iyi test. Yapılır.
Bu nasıl bir fotoğraf ya?
Yapılır.
Bu ne abi?
Abi onu çözelim Allah aşkına. Bu kadar gurme varken Discord'da.
Onu çözelim, o da
Onu bir incelesenize ya.
Abi cacık testini açar mısın ya?
Merak ettim. Şıkları merak ettim.
Cacık testine bakalım abi cacığa.
Bu benim ilgimi çekmiyor, ben yorumlamayacağım.
sekiz tur diyor.
Olana baksana birinci olan.
Abi otuz iki.
Dur ya, bakmayın birinciye bakmayın.
Abi az seçtim turunu.
Abi bak soldakinin tadını var ya bilenler.
Erken final.
Toplu olarak.
Hangi süper gücü isterdin?
Bunu çözmedik mi ya?
Yok.
Çözdük.
Ha,
Tartıştık.
Bunu ben çözdürttüm.
Sen de vardın, evet.
Dış görünüşü istediği şekilde değiştirebilmek.
Aa, sağlık çok iyiymiş.
Ama orijinalin böyle mavi olacak Hasan.
Yok.
Abartma.
Mami şu götten uydurma işini bırak artık.
O yazmıyor
Abi resmi koymuş. Resmi de kabul ediyoruz.
Ya uydurma işini bırak dostum. Öyle bir şey yazmıyor.
Evet harbiden sallama işini.
Dış görünüşümü istediğim gibi yapabiliyorum değil mi? Hayvan da olabiliyorum.
Evet. Evet.
Evet.
İstediğin gibi yapabiliyorsun sonuçta.
Ama kurbanı
Ortağıma dedim ışınla, uç, ışınlanmam var dedim, uçabiliyorsun dedim. Ne yapardın dedim. Ataşehir'e şimdi geldim çorba içerdim diyor. Görünmezliği seçip otobüse binerdim diyor gizliden diyor. Yani sırf akbil basmamak için amına koyayım görünmezlik özelliğini seçmek de ne bileyim bir tık fazla geldi bana. Bak bu dış görünüşünü istediğin şekilde değiştirebilme olayı çok farklı bir olaya gider. Amerika'ya gidip düşünsene on üçüncü bölgeye başkan olarak giriyorsun falan. Bütün olayı çözersin.
Hmm. Sürekli değiştiremeyeceksin ama abi.
Ya abiciğim öyle bir şey yazmıyor
Öyle bir şey
Ya
Alek.
Var abi. Bu kadar da kolay olmasın.
İstediğin şekilde değiştirebiliyorsun. Abi sağ taraf en güzeli şu anda.
Net sağ net.
Ya şimdi uçmak uçmak tehl- bak uçmak tehlikeli bir de, anladın mı?
Uçmak ne var abi? Uçsan ne olacak?
Hadi buralarda uç. Gideceksin amanım Karadeniz'de falan uçacağız, vururlar yani, anladın mı? Tat diye indirirler.
E bir de hava şartları da mesela zor yani uçarken.
Messi oluyordu sağdakinde.
Hava şartları var mı? Uçuşa elverişli mi? Onları da bilmiyorsun.
Şemsiye, şemsiye tutarız.
Abi, zihin okuyabilmek.
Aynen kral. Şemsiyeyle uçarım.
Zihin güzel.
Karşıdaki kişinin zihnini okuyabilmek.
Sağ, sağ.
Zihin kafayı yedirtir.
Hayvanları anlayabilmek, onlar.
Yazılacağını arayabilirsin.
Hayvanları anlayabilmek. Dobby'den önce sol seçerdim.
Aa.
Hayvanları anlayabilmek.
Oo, muhabbete düşmek.
Merak ediyorum ne anlatıyor? Bana havlıyor falan ya. Ne anlatıyor? Bir de karşı insanların zihnini okumak çok hoş bir şey değil ya. Yaşayamazsın ya. Senin hakkında kötü düşünceleri gördüğün zaman mesela bakıyorsun yüzüne başka söylüyor ama aklındaki zihnini okuyorsun falan. Çok mesela düşünsene Dobby'nin şeyini okuyorum. Senin amına koyayım diye bana mesela havlarken küfür ediyormuş mesela meğersem. Onu öğrensem çözümü var yani.
Mesela Dobby gel diyorum. Siktir lan yarram dese mesela bana. Şoka girerim. Belki de öyle diyor. Aşırı güçlü olmak, istediğin kişiyi kendine aşık edebilmek. Bu var zaten. Ee, bunu...
Oo.
<laughs> Aşırı güçlü olmak. Böyle olsun istemiyorum ama vücudum. Kabul mü?
Böyle olacak abi.
Öyle olacak abi, mecbur.
Yok.
O zaman sağ seçeceğim.
O zaman istediğim kişi kendime istediğim kişi kendime aşık edebiliyor muyum?
Evet, Hülya Avşar'ı mesela edebiliyorsun direkt.
Evet.
Ama herhangi bir, bir şey atmadan böyle diyorum ki kafamdan seçiyorum bu diyorum bana aşık olacak.
Senin bu vizyon niye bu kadar düşük?
Öyle mi?
Tabii tabii.
Tamam bu.
Direkt kafadan.
Yok, görmen lazım canım. Yüz yüze geleceksin.
Yok yüzde gelmedim diyelim ki.
Abi seni görmeden nasıl haber olacak ki senden?
E nereden bulacağım oğlum ben şimdi?
Rihanna dedim ben bu isme.
Ölümsüz olmak, bilincini dijital ortama aktarabilmek. Oğlum bilincini dijital ortama aktarırsan da ölümsüz olur musun? Ama yok, ruh,
Yok.
Olursun.
ruh gidiyor.
Sol.
Ölümsüz olmak. Ya ölümsüz olmak da çok anlamsız olacak o zaman da ya hayat.
Yakmalık gibi bu bir tık abi.
Çok anlamsız olacak ya. Ölmüyorsun bir türlü.
Ölümsüzlük de iyi değil harbiden.
Ölmüyorsun ama mesela bitkisel hayatta yaşıyor muyum mesela? Ona da yaşanmak deniyor mu?
Deniyor evet. Acı da çekebiliyorsun.
Öyle olmayacak işte. Hiç acı çekmiyorum. Hiç vücut formum bozulmayacak. Ölümsüz. Bu şu anki yaşımda kalıyorum sonsuza kadar.
Oo.
O zaman belki kabul ederim. Bilincimi dijital ortama aktarmak yok. Aktarmayalım. Fenerbahçe şampiyon yapabilmek. Görünmez olmak.
<laughs>
Şimdi şöyle görünmezliği bir şekilde halledersin de bunu nasıl halledeceksin? <laughs> Hani, hani tıp belki ilerler anladım. Hani bilim falan ilerler bunu çözerler. Bu net. Belki de yani. Ama bunu, <laughs> bunu...
Kuştaşlığın bittiği gece bu gece. Kuştaşlık bitti, iptal.
<laughs> küçük bir latife yapmak istedi Fenerbahçeli güzel kardeşlerime, dostlarıma. Ee, Jose Mourinho bu işi çözer. Ee, ben görünmez olmayı alacağım. Komik gelmedi diyor. <laughs> Su altında nefes
Işınlanabilmek.
Oo.
En O P'si
Su
Aman abi Çınar
geldi.
altında nefes alabilsem bile ne yapacaksın en fazla amına koyayım yani?
ışınlandı ne fark eder?
Suda yaşayacaksın.
Dibe dalsan vurgun yiyeceksin, öleceksin ya.
Yok bir köpek balığı gelecek yiyecek.
Bir tane balyona gelip yiyecek. Yok, köpek balığı insan yemez abi.
Bir de nefes alabiliyorsun ama gene soğuk mesela. En dibe gideceksin soğuk buz gibi amına koyayım.
Yok yok net ışınlanmak.
Sarmaz.
Tek parça halinde ışınlanacağım.
Net net.
Işınlanabilmek. Hop oradayım hop buradayım. Tamam bu.
Ama her ışınlandığında önceki tamam.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs>
Klonlanıyorsun da aynı zamanda.
Vücudun her yerini uzatıp kısaltabilmek var kısmen.
Aa sağdaki güzel. Ay güzel güzel.
Aşırı zeki olmak. Bu da maşallah diyelim ona da. Vücudun her yerini uzatıp kısaltabilmek. Çat diye uzatıyormuşum.
Oturduğun yerden iş yiyeceğim falan böyle.
Lan oğlum zaten yapıyorum onları.
Zaten yapabiliyor Çağrı abi onu.
Zaten yapabiliyor ki.
Dur şunu bir toplayayım.
Uzatmada sıkıntı yok da bazen kısaltırken problem yaşıyorum. Ee, aşırı zeki olmak. Vücudun her yerini uzatıp kısaltabilmek. Hayır, makarayı bırak, elim kolum uzadığını düşün mesela.
Tabii çayı oradan aldın mesela. Mutfağa uzattın kolunu. Doldurdun hemen.
Aa, Hasan'a ihtiyaç yok.
Abi ışınlanıp da yaparsın o işleri.
Yine bir efor ama ışınlanınca da. Diğerleri gözün görmüyor mu?
Oğlum öbür türlü de görmüyorsun, evet.
Görmüyor. Aynen.
Kafanı da uzat oğlum.
Niye görmüyorum? Kafamı da uzatırım.
Çok korkunç bir görüntü abi ya.
İyi tamam, ışınlanmak daha mantıklı o zaman abi. Çok efor sarf ediyorsun yine. Işınlan iki dakika at gel.
Biz amına koyayım bu kadar ciddi bir güç alıp da hala koltuk bu koltukta oturup ben çay almaya kalkışıyorsam zaten sikim öyle özel gücü yani. Ya süper gücüm var, çay almaya da hesaplıyorlar.
Ne yapacaksın ki abi bu güçle? Bu güçle maksimum ne yapabilirsin ki?
Neyle? Vücudun her yerini uzatıp kısaltabilmekle mi?
Evet.
Ne yapabilirim biliyor musun?
Bilmiyorum.
Mesela konsere gittim, en arkadayım. Uzatırım bacaklarımı öyle yukarıdan izlerim.
<laughs>
Oo.
Ya da kafayı öne uzatsak daha mantıklı değil miydi?
Evet ama ama herkes de bilecek abi sonra seni tanıyacak.
Ama çok dedikodu olur.
Evet.
Yani mala bak amına, böyle bir süper gücü kullandığı yere bak derler.
Abi zaten boyun uzun görüyorsunuz ki sen de.
He, konsere evden izle abi konseri harbiden. Kafayı uzat konsere kadar.
Yolda kuşmuş çarpar.
Yok oğlum o kadar da uzarsa ama sıkıntı.
Ya bir de istemeden uzuyorsa.
Mesela Mami, sen başkasının vücudunun her yerini uzatıp kısaltabilirsin.
Evet. Ben o yüzden solu seçeceğim zaten.
Ya bunu alayım, belki lazım olurdu. Şimdi aklıma gelmedi, belki bir yerde lazım olur. Elementlere hükmedebilmek.
O siktir.
Bir tane element seç abi, hava.
He.
Hepsi diyor.
Hava.
Hepsi diyor.
Ya çok underrated
Hepsi ise
Hepsi abi.
bu.
oğlum, hepsi ise zaten her şeyi hükmediyorsun o zaman sol.
Ateş, toprak hepsi.
Tamam, ne yapacağım mesela, hükmetmekten kastın ne?
Oğlum hem uçarsın hem yüzersin.
Her şeyi yaparsın.
Işınlanmak hala daha O P bunların yanında.
Hmm. Elementlere hükmedebilmek. Yanmayacağım ateşten.
Evet.
Hmm.
Ee, boğulmayacağım.
Boğulmayacaksın.
Aa, denize de dalabiliyorsun. Mis gibi.
Hem uçuyorsun da.
Suyun üstünde yürüyebilirim.
Evet.
Full paket. Her şey var.
Avatar yazmış birisi bana. Aşırı hızlı koşmak da güzel olurdu ama.
Ama elementlere hükmedersen toprağı altından uçurursun ki abi zaten. Daha hızlı gidersin yani.
Abi aşırı hızlı koşup ne yapacaksın ki?
Havayla uçarsın direkt hemen.
Ayak yalarsın mı? O ne alaka burada? Koşunca mı? Hızlı yalayıp kaçınca mı? Ne, ne ya? Hızlı koşabilmek. Fena kapkaç yapılır.
Yalayıp kaçmak güzel.
Elementlere hükmedeceğim ya. Yap! <laughs> Ölümsüz olmak mı, görünmez olmak mı?
Görünmez olmak ya.
Ya görünmez olup ama ilk görünmezlikte arabanın altında kalmak da istemem tabii ki yani.
Yani bunlar da var.
Görünmez olmak diyeceğim. Işınlanabilmek. Işınlanayım. Elementlere hükmet, istediğin kişi kendini aşık edebilmek. Ulan elementlere hükmettiğim zaman zaten o kıza o şovu yaptığım zaman toprak, hava, su şovunu yaptım düşsene.
Doğru.
Ma- mal olur yani karşındaki kız.
Doğru.
Zaten aşık olur yani. Mesela şey diyeceksin. Hanımefendi pardon. Havada böyle kalp çiziyorsun havada.
Siktir.
Ali Koç donate attı al işte. on T L günün charge Fener'le ilgili şakaları azaltalım demiş. Başkanım kusura bakmayın. O bir anlık çıktı. E, farklı sinema on T L günün O T istatistikten herkese S A. Tercihler gönlünüzce olsun chat. İstemediğiniz bölümleri yazmayın. Sen iletirsin abim chat'e demiş. Canım güzel kardeşim benim. Doğru söylüyor. İstemediğiniz bölümü yazmayın. Çato Edit altıncı ayıklamış. Çato'cum hoş geldin tekrardan. Buse Nurs yedinci ayıklamış. Edzirem dördüncü ayıklamış. Negan yedinci ayıklamış. Murphy dördüncü ayıklamış. E, Mermaid Story üçüncü ayıklamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Mutlu yıllar Çato. Elementlere hükmedeyim. Sigarayı... Aa, sigarasını elimle yakıyorum. Çat diye mantıklıymış. Sana mı gücüne mi aşık olur abi?
Ayda.
He. Evet doğru söylüyorsun. Hayvanları anlayabilmek siktir et, dış görünüşü değiştirelim o zaman. Onu anlıyor. O mama diyor, su istiyor. Onu anlıyorsun zaten bir yerden sonra. Görünmez olmak çok O P gibi geliyor bana.
Ama çırılçıplak gezmen lazım.
Çok O P.
Kıyafetlerin gözükecek yoksa.
Tabii. Anlık mesela bozulabilir skill. Bir yandan dal taşak
Bence bu arada sağdaki de çok O P ya.
Bir anda bozulursa ne yarak yiyeceğiz?
İşte Mesela.
İyi olabilir.
Sağdakinde de görünmezsin aslında bir nevi.
Mami senin için bu çok önemli bir skill değil. Dolapta da görünmeyeceksin sen. O yüzden çok sen takma kendini. Dolabı iyi kapatırsın yine görünmez. Senin aklındaki fantazi ben seni biliyorum, o yüzden söylüyorum. Yani sadece onun için hani bu solu seçme, anladın mı? Ziyan etme yani. Dış görünüşünü istediğin şekilde değiştirebilseydiniz ne olurdunuz şu anda?
Messi.
Ben de Messi olurdum.
Ne yapacağım Messi olup? Yeteneğin yok. Dış görünüşün değişti sadece. Top sektiremiyorsun.
Mahalleye çıksam yeter.
O zaman Ronaldo olurdum. Ronaldo. Yeteneğimiz yok zaten.
Aa, aynı oldu. Tamam, oldu işte.
Ama başka bir başka birisi Çağrı Ergün olur. Taşakları taşıyabilecek mi?
Başka birisi olduktan sonra da hani onun bir tadı ne ki yani? Gizli bir görev falan olması lazım. Devletimin bana gizli bir görev vermesi lazım bunu seçiyorsam.
Evet, M I T'te çalışılır fena hem de.
Bak bana diyecek ki tamam e, Çağrı sende böyle bir özellik var. Kimsenin haberi yok. Yoksa öldürürler. Koruma altına alıyoruz seni.
Hmm.
Git bunları hallet. Anladın mı? Git öğren gel mesela.
Mantıklı.
Görünmezlikte de yaparım ama aynı şeyleri.
Michael Jackson'a dönüşürdün bir de. Milleti korkuturdun.
Niye? Ne yapayım Michael Jackson'a dönüşünce?
Ben ölmedim falan derdin abi.
Işınlanabilmek.
He, milleti korkuturdun. Şaka.
Işınlanmak en iyisi.
Ama elementlere hükmediyorsun oğlum. Bak araba geliyor mesela <laughs> yapıyorsun, arabayı durduruyorsun falan böyle, anladın mı? Sinirlendiğini düşün. Her yer kaos çıkartıyorsun.
Element.
Tamam abi, normal bir yaşantını düşün şimdi. Elementleri hükmediyorsun normal bir yaşantında.
Bak çok mantıklı bir yorum gelmiş. Onu okuyayım sana. Elementleri kontrol etmek öbür tarafta da işe yarar Çağrı. Cehenneme gidersen ateşi kontrol etme hesabı.
Aa.
Ee,
Ama bence bu dünyalık ya bu fikir.
Tamam, cehenneme gidersen cennete ışınlanırsın.
Bu da mantıklı geldi.
Salak, o senin kontrolünde olacak bir şey mi?
O zaman abi orada da onu yönetemezsin. Öyle bir şey mi olur?
element daha O P ya.
Tövbe estağfurullah.
Doğru. Bu dünyaya geri ışınlanırsın. Doğru diyorsun.
Yana, yanman gerekiyor her türlü.
E o zaman ölümsüz de oluyorsun. Geri ışınlanıyorsan.
Oğlum günaha sokmayın beni ya.
Ya, harbi kim yazdı ya onu?
Tahtaya hükmetsen ne? Element diyor amına koyayım. Tahta diyorsun ya.
Her şey ya.
Abi günlük yaşantında elementleri yönetiyorsun.
Her şeye hükmedin ya.
Acıktın diyelim. Ne yapacaksın? Topraktan kendi yemek mi hazırlayacaksın? Yapacaksın.
Ya gidip yemek alacak kardeşim.
Salak toprağı şöyle bir yaparsın patates yetiştirirsin toprakta çat diye.
Abi parasız mı olacak bu adam yine?
Evet, paran olmayacak mı? Öyle bir durum var. Nasıl para kazanacaksın?
Oğlum salak mısınız siz? Elementlere hükmediyorum.
Lan oğlum.
Gerizekalı, parayı mı hesaplayacağım bir de o saatten sonra?
Atladır A T M'yi.
Giderim Afrika'da bir kabilenin peygamberliğini falan ilan ettiririm kendime. Tövbe estağfurullah. Onlara taptırırım kendimi zaten ben elementlere hükmedebiliyorsam.
Her yerde taptırırsın abi.
Yanlış mıyım? Giderim Afrika'ya, ağaçları falan bükerim.
Doğru.
Bundan sonra benim derim ya, buranın olayı benim. Bana getirin amına koyayım. Avlanın avlanın getirin bana.
<laughs> Abi zaten ondan önce iki ışınlansan yine aynı etkiyi yaratırsın.
Ya ışınlandığını şimdi kanıtlama işi de zor.
Ama mesela suyu nasıl kontrol edeceksin?
Ya bunu yakın çevrene kanıtlayamazsın. Oğlum oradaydın lan amına koyayım. Hadi çık falan olacak bu.
Neyse. Kafamda geldi sorular.
Ben şu ışınlanmayla var ya tüm dünyayı soyardım.
Yok element.
Bak salağa bak. Işınlanma özelliği var.
Hırsız olurdum. Dümdüz hırsız olurdum.
Hırsızlık yapardım diyor.
Zaten yakalayamıyorlar da.
Mami ne sordu? Sen kaçırdım ben Mami sorunu.
Ya suyu nasıl kontrol edeceksin orada diyecektim de. Ben mantıksız geldi.
Senin kara mizah saatin mi geldi yoksa?
<laughs> Gelmiş gelmiş.
Yani ışınlanmayı çözüp yeteneksizsiniz Türkiye'ye de katılmazdım ya, öyle söyleyeyim sana. O kadar <laughs>
Aref katıldı abi. Niye öyle diyor?
Düşünün, ışınlanmam var amına koyayım, yeteneksizsin Türkiye.
Abi kazanıyorsun ama garanti kazanıyorsun.
Aref katıldı.
Sergen hayır diyor falan. Ben yok kabul etmiyorum bunu.
Butona basıyor amına.
Butona basıyorlar amına, ışınlanıyorum. O da gelmez. Elementlere hükmetme olayı düşündükçe daha cazip gelmeye başladı.
Doğru, solda da Survivor'ı kazanırsın direkt.
Oo.
Oğlum çıksana T V sekiz şeyinden bir kurtulun ya. Bak elementlere hükmettiğin zaman her şey yapabilirsin. İstediğin olabilirsin. Koy beni kale, kaleci olayım mesela.
Tabii.
Top geliyor, havayla durdururum topu mesela.
Abi almazlar ki seni, öyle bir şey olabilir mi?
Ama abi çaktırmaman lazım.
Evet.
Yoksa yani sıkıntı. Her yerden engel yersin.
Abi o zaman hızlı koşmayı seçseydin sen o zaman.
Tabii canım. Bar sistemi falan var yani.
Bu arada abi elementlere hükmediyorsun. Herhangi bir meslek erbabı olmana gerek yok bence.
Zamanı bükebiliyor muyum?
Bence de.
Abi
Yok, zaman
Yok.
zaman bir
bükemiyorsun abi.
Yok, zaman bir element değil.
element değildir.
Ney peki?
Hasan sağ ol ya dostum. Elementlere hükmetsek ne yaparız peki? İş olarak ne yaparız? Sonuçta şimdi evdekiler
Hiçbir şeye gerek yok abi.
Abi.
soracak amına koyayım, anladın mı? Eve gideceğim, anne ben elementlere hükmedeyim. Ev ne kadar maaşı falan ne diyecek yani, ona ne diyeceğim yani, anladın mı?
Ama pilot olursun abi, sürmesen de havayla.
S A Tuğkan abi. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin, geç. <laughs> Bunu mesela nasıl açıklayacağım evdekilere? Babam falan sorduğu zaman.
Yamcı olursun abi elementleri hükmederek.
Ya ben elementlere hükmedip hala ben fatura ödemek istemiyorum mesela.
Evet, benim aklıma da hayatımı nasıl devam eder bundan sonra düşünemiyorum.
O bana ters gibi geliyor.
İşte ışınlanmakta hiç sıkıntı yok o konuda.
Yani yıllar sonra haber olmak istemiyorum, anladın mı?
Vizyon yok bende.
Elementlere hükmeden Çağrı Ergün, işte bakın yaşadığı hayat.
Atanamadı.
<laughs>
E şimdi elemente hükmetmekle alakası yok atanmanın bile, onu söyleyeyim sana. İstediğin kadar elemente hükmet.
Ya çekersin, altın çekersin topraktan ya. Element hükmediyorsun işte.
Yağ çekersin mi? Yağ derken hükümete yağ çekersin.
Altın altın.
Onos kendisi burada Trabzon'da.
<laughs>
Tutuklama işlemini ona yapabilirsiniz.
MİT'te çalışılır en, en güzeli en güzeli.
Ele Salak o topraktan falan böyle altın maltın buldum falan çekti falan direkt öldürürler. Bunu bir hükümetle anlaşmak lazım.
Öldüremezler abi. Mermi yemezsin ki.
Niye yemiyorsun oğlum? Haberin yoksa yiyorsun.
Kaldırdın toprağa mermi gelirken tık.
Ya evdeki psikolojiyi bitirirsin en azından.
Aynen.
Sormazlar yani.
Abi bahçıvan olursun ya, her ektiğin yetişecek.
Oğlum sizin var ya vizyonlarda çok büyük sıkıntı var ya.
Abicim millet domatesini satamıyor satamıyor dök.
Ya elemente hükmedebilip de bahçıvanlığı önermek ne amına koyayım ya.
Bana mantıklı geldi.
Yani ne eksen yetişecek.
Bunu ben desem ağzıma sıçarsınız ya.
Aziz Yıldırım on T L benim ağzımı açtırmasınlar. Konuşulsam kötü olur. Başkan yapma başkan.
<laughs>
<laughs> Başkan yapma. Vallahi ışınlanınca da pek bir şey yaparım gibi hissetmiyorum ya. Bugün yok evdeyim gibi takılırım gibi geliyor. Bak elementlere hükmedebilmek özelliğin olsun ama yokmuş gibi yaşa. İhtiyaç halinde hükmet.
Ya o zaman boşa seçmiş gibi oluyorsun ya.
Niye oğlum?
Işınlanma da ihtiyaçta kullanacaksın ki.
İhtiyaç hiç, hiç, hiç ihtiyaç olmaz gibi geliyor bana.
Ya oğlum ne olsun istiyorsun sen ya?
Düşünsene seni geliyorum böyle altından böyle havayla yukarı kaldırıyorum. Daha ne oğlum?
Işınlanma ihtiyacı daha çok olur.
Element ya bura.
Ya oğlum dünyaya şekil verebilirsin. Işınlanmana gerek yok ki ya.
Ha, canın sıkıldı parmak şıklattın dünya artık kare amına koyayım.
Allah Allah.
Peki ışınlansam ne olacak?
Gideceğin yeri getirebilirsin kendine ya.
Çok uğraş abi.
Abi ışınlanmanın
Ya amcık
Ya ben anlamadığım bir şey şu abi. Sanki bu özelliği bize lapsa yükleyecekler ya. Bu kadar düşünmeye gerek yok ya, seç ya.
Ha, yapmış.
gitti vallahi Gitti öz, güzel
Elementlere hükmediyorum hocam.
Siz sırf soruyu beğendiğiniz için seçtiniz.
Skill'i kullanırken de yat diyeceğim. O sihirli kelimesi de yat.
Mesleğin ne abi? Mesleğini seçmedin.
Elementlere hükmedince ki mesleğim mi?
Evet.
Camcı olacak işte, cam üretecek.
YouTuber olurum.
Kum ateş.
Ne şaka yaparsan ortam yakayım mı lan seni?
Vallahi YouTuber olurum. Hop amına koyayım deyip ateşler çıkartırım falan. Çağrı yapma falan derler bana sürekli. Çağrı çok Avatar izlemiş. Mesela düşünsene, oturuyorsun kütüphanede, köşedeki kızın saçını yakıyorsun. Tabii yapmayın böyle bir özelliği olanlar yapmasın da. En iyi Berkcan Güven şarkısı.
Bir siktir git.
Enteresan.
Bir siktir git.
Armağan.
Nazar.
Of çok iyi bu ya. Sol.
Markalite.
Ben bunu bilmiyordum.
Güneş var ama sağ bence.
Efe ile neresi?
E, Efe Uygaç kısmı ama değil mi?
Efe'nin kısmı çok iyi ya.
Harman net Harman.
Aa,
Harman. Harman harbiden çok iyi.
Klibe baksana klibe.
Harman müthiş.
Gibideki abi oynuyor klipte.
Çok iyi.
Ee, nazar mı Harman mı?
Harman.
Harman yine Harman.
Harman.
Hastasına biraz ama.
Harman bayağı iyi bence.
Bence Harman ya. Yine.
Hastasına değil. D J Arts var ya.
Bir siktir git nerede ya?
Evet.
sekiz ya.
Yine de Harman ya.
He, son sekiz yaptık ya ondan.
Benim, benim kazananım yine Harman.
Harman kazanır.
Şey de güzeldi.
YouTube benim işim nerede?
İki tele
Var ama.
Solda da senaryo çekilmiş.
Şeytanları hapsettim, dans edip üstünde raks ettim. Zamanımı bekleyip ben de sabrettim. Duram Kardonumu çıpatlar. Run run. Kaçı girip beni darlar.
Ha bu arada Berkcan yeni eve taşınmış, onu da attım.
Nereden biliyorum Berkcan'ın yeni eve taşındığını?
YouTube'da gördüm.
O M T V.